Kürtler, Orta Doğu'nun etnik çeşitliliğini zenginleştiren önemli bir topluluğu temsil eder. Binlerce yıllık bir tarihe sahip olan Kürtler, geniş coğrafyalarda yer alarak kendi benzersiz kültürlerini oluşturmuşlardır. İşte Kürtler hakkında bilinmesi gereken bazı temel özellikler ve tarihleri. Kürtler, tarih sahnesine Mezopotamya'nın eski uygarlıklarından biri olan Medler olarak ortaya çıktı. Daha sonra Orta Doğu'nun farklı bölgelerine yayılarak kendi devletlerini kurma çabasında bulundular. Kürtler genellikle Kürtçe olarak adlandırılan bir dili konuşurlar. Kürt kültürü, GelenekselMüzik, dans ve el sanatları gibi zengin unsurları içerir. Aynı zamanda coğrafi çeşitliliğin bir sonucu olarak farklı Kürt grupları arasında küçük farklılıklar da gözlemlenir. Kürtler, tarih boyunca farklı devletlerin sınırları içinde yaşamışlardır ve zaman zaman bağımsızlık mücadeleleriyle gündeme gelmişlerdir. Kürtlerin talep ettiği özerklik ve bağımsızlık çeşitli siyasi tartışmalara neden olmuştur. Kürtler, Orta Doğu'daki siyasi istikrarsızlık ve çatışmalar nedeniyle dünya genelinde yayılmış büyük bir diasporaya sahiptir. Avrupa, Amerika ve Avustralya gibi birçok ülkede Kürt toplulukları bulunmaktadır. Kürtler, edebiyat, sanat ve bilim alanlarında da önemli katkılarda bulunmuşlardır. Kürt yazarlar, şairler ve sanatçılar kültürel miraslarını zenginleştiren önemli figürler arasında yer almaktadır.